Selam, bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden insanları manipüle ederek takipçi kazanacağız. Haydi başlayalım. İlk öncelikle önceden kurduğum Instagram hesabı üzerinden ilerleyeceğim. Zaten videolar paylaşarak bu Instagram hesabı üzerinden hafif de olsa bir kitleye ulaştım ve bu kitle sayesinde daha çok dikkat çekeceğim. İlk öncelikle bir gönderi buldum ve bu gönderinin altına kötü bir yorum yaptım.
Ne kadar kötü. İnsanlar artık böyle iş arıyor. Çok yazık.
Gönderilerin altına böyle saçma yorumlar spamlarken bir yandan da video üretmem gerekiyordu ve videoları üretmeye başladım. Sosyal medyadan indirdiğim bir videonun üstüne editler ve yazılar koyarak onları hazır hale getiriyorum. Ses kaydı, dikkat çekici bir yazı ve dikkat çekici bir içerik oluşturuyorum. Bir role play yapıyorum. Aksine seslendiren adam oluyorum ve bu şekilde bir video üretiyorum. Bu videoyu ürettikten sonra Instagram'da, sosyal medya hesabımda paylaşıyorum ve paylaştıktan sonra bu video keşfete düşerek viral oluyor ve biz yolumuzda adım adım daha fazla ilerliyoruz. Bu ayıların Ve tabii insanların gönderilerinin altına kötü yorum yapmayı da unutmadım.
Abi yanlış konuşmuş. Ayıp etmiş. Tesla abi böyle bilmezdik. İnsanlar çalışmaktan ne hale gelmiş. Ger üzücü. İnsanların boyuyla dalga geçmek ne kadar yanlış. Bu mizah değil.
En güzel çay dost çay.
Attığım video tuttu. Yani yeteri kadar izlendi fakat ben bunları yaparken sıkıldım. Ve içerik tüketmeye başladım. Yeteri kadar içerik tükettikten sonra da aklıma yeni bir video fikri gelmediği için de oyun oynamaya başladım. Yani oyunda yanlıyorum, anlıyorum. Sosyal medyadan uzak bir şekilde kafa dinliyorum. Oğlum bu sosyal medya adamı çok fazla yoruyor ve o yüzden birazcık da uzakta kalmak gerekiyor. Ben yanladıktan sonra yeni bir video içeriği üreteceğim size. Oyunu bıraktım ve Instagram'a tekrardan video yükleyeceğim.
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Neden devamını getirmediğinizi diye sorarsanız edit çok uzun sürdü ve video gerekli değeri görmediği için devamını getirmiyorum. Eğer gerçekten güzel bir kitleye ulaşırsa bu videoların devamını sizler için çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.